Değerli dostlar, hepinize hayırlı, mutlu bayramlar. BİM 4 Nisan 2025 kataloğuna hep birlikte bakalım. Sahan 20 santim çapında 199 lira. Kapaksız kızartma tenceresi 349 TL 22 santim çapında. Tava 28 santim 249 lira. Kütahya porselen tekli tabak çeşitleri 59 TL, kasesi, yemek tabağı, tatlı tabağı ne alırsanız. Halkalı kulplu borosilikat kupa 149 lira. Yapışkanlı duvar baharatlığı 399 TL. Patates ezici ya da narenciye sıkacağı 219 lira. Tek fiyatlı mutfak gereçleri ne alırsanız 29 lira, servis gereçleri ve pilav porsiyonlayıcı var. Tek fiyatlı metal mutfak gereçleri karıştırıcıdan fırçaya, rendeden hamur kesme bıçağına 39 lira. Örme dekoratif hasır sepet 249 lira. Peşkir kurulama bezi farklı renklerde üçlü 39,50. Koko paspas Hindistan cevizi lifli 129 lira. Elis kase 22,50. Elis kase 320 cc'lik olan 24,50. Desenli dikdörtgen sunumluk 99 lira. Büyük salata tabağı 119 lira. Çerezlik seti 249 TL. Çay tabağı altılı 199 lira. Masa örtüsü 140'a 220 santim farklı renk ve desenlerde 129 lira. Masa örtüsü 140'a 140 santim pötikare desenli 79 lira. 4 Nisan 2025 Cuma bim aktüel ürünlerde onlu silim askı seti 45 TL. Kilitli saklama kaplarına geldik. 375 cc'lik olan 65 lira. 400 cc'lik olan 69 lira. Daha da büyüğü 720 cc 95 lirayken 1150 cc'lik olan 119 lira. Derseniz ki bana böyle sığ lazım değil, daha derin olsun. 700 cc'lik derin olan var, o da 99 lira. Leia su bardağı üçlü 109 lira. Leia meşrubat bardağı üçlü 119 lira. Dantel çay bardağı 149 TL. Bunlar hep bakın çeyizlik ürünler. Takım olarak düşünürseniz. Kulplu İstanbul bardak seti altılı 249 lira. Fırçalı cam pipet seti 45 TL. Çok amaçlı kapaklı kutu 15 litre 109 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 10 litre 65 TL. Cam sıvı sabunluk 500 cc 59 lira. Kare saklama kabı 550 ml 24,50. Sürgülü süzgeç 55 TL. Bambu standlı ikili cam sıvı sabunluk 350 cc 199 lira. Siyah kancalı askı raylı metal sepet 169 lira.
Bambu kesme tahtası 3 parça servis seti de yanında 149 lira arkadaşlar. Kapaklı leğen 10 litrelik 99 TL. Özellikle böyle hamurlar kabarsın diye genelde bu tarz leğenlere koyuyorlar. Hamur leğen de diyorlar buna. BİM 11 Nisan 2025 tarihine kadar geçerli olacak fırsatlarda. Başka oval ayaklı organizer var mesela 49 lira. Soğan patates saklama kabı 12 litre 149 TL. Meyve bıçağı seti üçlü 79 lira Chef's marka. Heyfer Quick Clean Pro şarjlı kablosuz süpürge 4450 TL. Videoyu beğenelim, yorum yazalım, abone olalım. Eş dost sevdiklerimizle paylaşalım ki haberleri olsun. Destekleriniz benim için çok önemli gerçekten. En büyük moral, motivasyon, enerji kaynağım. Çok teşekkür ederim. Arzum Shake and Take Joy Sport Sürahi Blender 1750 TL. Arzum Max Tune mutfak robotu 3750 lira. Bir sürü parçası var. Kumtel tek gözlü ocak elektrikli 750 TL. Bir de Arzum'un mikseri vardı, o böyle hızlı geçti. Polo Smart saç şekillendirici 749 lira. Polo Smart Smart tartı 329 lira. Fakir dikey buharlı ütü 1390 TL. APE RYDER orta süspansiyonlu Buffalo elektrikli bisiklet yaklaşık 40.000 TL arkadaşlar. RKS katlanabilir elektrikli bisiklet var. RS3 Pro X serisi 22.000 lira. Bir de Kuba katlanabilir Speedlight ince tekerlekli elektrikli bisiklet var. Bu da 16.000 TL. Yastık alezi 39.50. Yastık kılıfı ikili 59 lira. Çift kişilik nevresim seti 449 lirayken çift kişilik lastikli çarşaf 189 lira. Tek kişilik olan 149 lira. Şimdi terliklere geldik. Mesela böyle bir parlak çapraz bantlı var. Kadın terliği 89 lira. Tek tokalı olan var aynı fiyata. Bantlı çapraz terlik leopar ile erkek terliği çift tokalı 79 lira. Erkek terliği çapraz 79 lira. Anahtarlık 59 TL farklı motifler. Punch işlemeli bez çanta 179 lira. Pijama alt erkekler için 169 lira. Alt kadın pijaması da aynı fiyata. Alt erkek eşofmanı 219 lira. Alt kadın pike kumaş eşofman 219 lira. Sakura saksı 1.4 litre 19.50. 2.4 litrelik olan 27.50. 4.8 litrelik olan 39.50 saksılar.
TCL 43 inç Full HD Android LED televizyonu 12.500 lira. Altus'un 40 inçlik LED televizyonu 7300 lira. TCL 32 inçlik Full HD Android Smart LED TV ise 8000 lira. Digitsu'nun 32 inçlik HD Ready TV ise 4300 lira. En hesaplı bu. Ama LED değil, HD Ready arkadaşlar. Omix X6 cep telefonu 5750 TL. Havit kablosuz kulaküstü Bluetooth kulaklık 549 lira. Videoyu beğenip destek olanlara teşekkürler bu arada. Yorum yazanlara da tabii. Lexar USB belleğini 64 GB'lı 199, 32 GB'lık olan 169 lira. Polo Smart Mousepad 129 lira. Polo Smart Gaming Mouse 199 lira. Polo Smart Gaming Mouse'un farklı bir modeli 349 lira. Polo Smart Wireless Mikrofon 429 TL. Kedi taşıma çantası 749 lira. Kedi tırmalama direği 199 lira. Ahşap demonte kedi evi 259 TL. Evcil hayvan ürünleri de var. Bayağı bir şey. Kedi tırnak makası 49 lira. Kedi kumu küreği 15 TL. Pet tüy temizleme fırçası 219 lira. İpli köpek diş fırçalama oyuncağı 189 lira. Lazerli kedi oyuncağı 229 TL. Aman gözüne tutmayın arkadaşlar bu lazerleri. Özellikle kedilerin gözleri hassas. Evcil hayvan ısırma oyuncağı 49 lira. Pet su sebili 699. Otomatik pet mama kabı 1999. Evcil hayvan tüy toplayıcı 149 lira. Kedi tüy tarağı 129 lira. Seramik köpek mama kabı 249 lira. Figürlü kedi tarağı 139 lira. Kedi figürlü fan 159 TL. Köpek mama kabı 39 lira. Mama ve su kabı 25 TL. Katlanabilir mama kabı 89 lira. Oyun topu 129 lira. Top atma tabancası evcil hayvanlar için 49 lira. Balık yakalama oyunu kediler için 139 lira. Bu da arkadaşlar Whiskas'ın 1.4 kiloluk kedi maması 289. Dreamies mama ödül maması 32.50. Whiskas poşet mama somonu 20 TL. Junior poşet mama 20 TL. Bunlar küçük paketler. 80-100 gram civarı. 300 gram kuru mama KitKat'tan 51.50. Whiskas poşet mama 69.50. Rodeo çiğneme çerezi köpekler için 35 lira. Köpek ödül maması 49 lira. Pedigree marka. Whiskas konserve biftekli 400 gram 69.50. Bakalım çocuklar için neler var. Robota dönüşen dinozor 299 lira. Blok oyuncak deniz hayvanları 160 lira. 3 boyutlu puzzle 180 TL çiftlik. City Wood 280 lira. Piccolo Mondi metal iş araçları seti 250 lira.
Sesli ışıklı araba 300 lira, büyük tekerlekli. Bu da Bat Wheels, Batman arabası gibi değişik bir şey, 280 lira. Monster Trucks arabalar 220 TL. Oyuncak arabalar 150 lira. Oyuncak mutfak seti 850 TL. Kelebek bebek Lelia 100 lira. Oyuncak kamyon 190 lira. Hayvanlar Oyun Dünyası seti 450 TL. Salıncak var. 35 kilo kadar taşıyormuş. 500 lira. Piknik sepeti 140 TL. No, çocuk sandalyesi 220 lira. Pet ve evi oyuncak 100 lira. Peluş oyuncaklar 130. Hamburger seti 80. Figürlü blok seti 350 lira. Shape It Up kutu oyunu 250. Çılgın Suratlar oyunu 120 TL. Lisanslı puzzle 50 lirayken fotokopi kağıdı 100 lira 500'lü. Köpük atan flüt 550 TL. Asa köpük 33 lira. Pastel renkli balonu onlu 25 lirayken Tombik Ayı hikaye kitapları 90 TL. Aktivite boyama kitapları 35 lira. Cırt Cırtlı Etkinlik kitabı 230 lira arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun destekleriniz için. Bayağı bir ürün vardı. Hızlı hızlı geçmeye çalıştım. Sağ olun. Paylaşın. Beğenin. Yorum yazın. Bayramda kendinize dikkat edin. Ramazan bayramınız mübarek olsun.